Selamlar herkese. Babuşlar hoş geldiniz. Hearts of Iron dörtte bin dokuz yüz otuz modunda oynadığımız e, Polonya serüvenine kaldığımız yerden devam ediyoruz ve görmüş olduğunuz gibi gerçekten oldukça büyük ilerlemeler kaydettik. E, Fransa devletini devre dışı bıraktık e, her şeyden önce. Sovyetler Birliği'nin çöküşünün ardından Elay kanadından Fransa'nın da devre dışı kalması, artık Komintern'le aramızdaki savaşı bitirmek için yapmamız gereken tek şeyin İspanya'yı devirmek olduğunu gösteriyor bize. İspanya devrildikten sonra Komintern'le aramızdaki mücadele sona ereceğinden dolayı elimizde bulunan toprakların miktarı epey bir artacak ve bu bize artı fabrika olarak yansıyacak. Bununla beraber zaten şu an hali hazırda e, Elay kanadıyla savaş sürdürmekteyiz. Bu Elay kanadıyla sürdürdüğümüz savaşı da İngiltere'yi çökerttikten sonra tamamıyla bitireceğiz. İngiltere ve Türkiye'nin çökmesi gerekiyor elbette. Şimdi benim İngiltere'yi devirmek için bir planım var işin açığını söylemek gerekirse. O planım da şu ki babuşlar, hava kuvvetlerini kullanacağız. Hava kuvvetlerini ve bol bol bombardıman uçaklarını kullanacağız. Bu bombardıman uçaklarının verdiği gazla, daha doğrusu bombardıman uçaklarının verdiği rahatlıkla e, İngiltere'nin bütün donanmasını batırmaya çalışacağız. Öncelikli amacımız bu. Ama tabii ki bu donanmanın sağlıklı bir şekilde üretilebilmesi için öncelikle şu e, bizim kendi lastik üretimimizin birazcık daha yoğun bir hale gelmesi gerekiyor. Bununla beraber oyunu birazcık ittirelim. E, nerede hava kuvvetlerine ihtiyaç var, nerede ne dönüyor onları bir görelim. Ee, ürettiğimiz fighter'lar nerede? Ürettiğimiz fighter'lar burada sanırım. Ee, evet, fighter'ımız yok abi doğru düzgün. Yani e, o kadar fabrikayla fighter üretip hala fighter'lara yetişememem gerçekten çok çok fena. Peki bir şey soracağım. Liberya neden bu savaşa dahil oldu? Neyse. Liberya'nın savaşa dahil olması önemli değil. En nihayetinde Liberya devletinin bize e, bu konuyla alakalı bir sıkıntı çıkartabileceğini pek zannetmiyorum. E, şöyle yapalım. Anti-air'ın e, vuruş ihtimalini yüzde yirmi arttıralım. Vuruş şansını, hit şans e, sanırım vuruş şansı. Vuruş şansını bir yüzde yirmi şey yapalım, arttıralım. E, bununla beraber İngiltere'den gelecek hava kuvvetleri saldırısına karşı şöyle e, belirli noktalara, Fransa'nın belirli noktalarına anti-air'lar döşeyelim. E, tabii ki bu anti-air'ların döşenmesini en öne almamıza gerek var mı? Yok. Yani onlar da bir ara muhakkak yapılır. İtalya ile aynı faction'a girmekten yana taraftar değilim. E, Türkiye'nin üzerine yoğun bir saldırı gerçekleştirirsek hala onları e, büyük bir bozguna uğratabileceğimize inanıyorum ama o benim askerleri Bağdat'ta sıkıştırdılar mı? Madem öyle şuraya yüklenip açın ya. Orası açılmayacak gibi. Peki e, ben bu orduyu Basra'ya sürersem ne yapabilirler ki?
Arkamıza adam geliyor da birliklerin dört bir yanının etrafını sarmadan adamı limana ulaştırmak önemli abi. Birliklerin dört bir yanını sarmadan elemanlar adamları limana ulaştıralım. Ee, bu arada buradaki division kime ait? Buradaki division Irak'a ait. Ben de İran'a ait zannettim. Bir de arkadan İran'ın saldırması şu an gerçekten hiç işime gelmez, biliyor musunuz? Ya farklı bir devletin saldırması şu an gerçekten işime gelmez. En güzeli Basra Körfezi'ni ya da Kuveyt'i falan tutmak. Ee, bu üç orduyu ayrı bir komutana verelim. Ee, en güzeli bu şekilde ilerlemek, yoksa öteki türlü buradaki üç orduyu komple feda ettin say yani. Buradaki üç ordunun yapabileceği hiçbir olasılık yok, hiçbir ihtimal yok. Ee, ama Basra'yı alabilirsek rahatlarız abi. Ki Basra'yı alamıyoruz galiba. Alabiliyorduk, alamıyoruz şu anda. Bu orduyu satmış mı olduk? Şuradan e, Kuveyt'e doğru ilerlesek onlar muhtemelen Kuveyt'e de gidecekler değil mi? Önümüzü de kesmeye gelecekler. Yani evet, e, bu orduyu komple feda etmiş olduk. Ne yazık ki. Elemanları Bağdat'ta bıraksaydım daha iyiydi sanırım ya. Bağdat en azından bir şehir olduğu için e, bir parça daha fazla kaynak olurdu diye tahmin ediyorum orada. Peki e, yeni kırk sekiz tümenlik ordu mu indiriyormuşum aşağı? kırk sekiz tümen artı yirmi dört tümen. Vay anasını vay. E, sanırım bu kırk sekiz tümen artı yirmi dört tümeni indirmemin sebebi şeydi ya. İçimdeki Baltık devletlerinin falan etrafını sarmaktı. Şuradaki adamların bir etrafını saralım bize dalma ihtimallerine karşı. Ee, Sweden'ın bir etrafını saralım. Onun da böyle düşmana geçme ihtimali var. Zaten biliyorsunuz Norveç komple düşman kontrolüne geçti. Ee, daha doğrusu düşman kontrolüne geçti demek çok doğru olmaz da e, Norveç komple düşmanın elinde artık. Ve gemi olarak da sanırım elimizdeki bu yüz tane dandirik gemiyle hiçbir şey yapamayız diye tahmin ediyorum ya. Peki şöyle bir şey yapsak. E, burası zaten hava kuvvetleri tarafından korunuyor. Elimizdeki bütün bomberları ve kalan bütün fighterları, kalan bütün fighterları abi, elimizdeki bütün bomber ve fighterları burada e, gemileri haşat etmek için kullansak nasıl olur? Yani en azından ileride e, burada kendi gemilerimizi sahaya sürdüğümüzde hava kuvvetlerinin bombardımanı bizim gemilere bir parça da olsa fayda sağlayacaktır diye tahmin ediyorum. E, Türkiye ile alakalı gelişmeleri en son hallederiz artık. Şuradaki yirmi dörtlük nerede doğacak? Vallahi nerede doğacak bilmiyorum da hepsine bir sınır mınır bir şeyler ayarlarız ya. Güzel, bizim çocuklar oradan yana sıkıntı yaşamıyorlar. Balkanlardaki cepheyi şöyle bir parça daha daraltalım diyecektim. Sil. Sil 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 sil. Ordu komple, ordu komple buraya yapışsın abi. Ordu komple buraya yapışsın.
Bir yandan ilerlemelere de devam edelim. O bizim gemilerden birkaç tanesini devirmişler. Uçaklardan birkaç tanesini devirmişler, pardon. Uçaklardan birkaç tanesini devirmişler. Ee, bu arada yani İrlanda'nın da İngiltere'nin yanına katılması orayı ayrı bir sinir bozucu yapıyor tabii ki. İngiliz donanması, İrlanda donanması falan bizim uçakları bir bir indiriyorlar anladığım kadarıyla. Bizim hava kuvvetlerine hakikaten hastanelik ediyorlar. bin dokuz yüz kırk beş senesine ait support ekipmanlara geçelim. Bütün her şey yolunda değil mi? Aynen öyle. Bütün her şey yolunda abi. Biz ünitelerin çıkmasını bekleyeceğiz. Hava kuvvetleri bizim çocukları çok feci harcıyor. Yani bizim çocukların böyle harcanması hiç hoşuma gitmiyor. Orada o kadar hava kuvveti varken nasıl e, darlayamıyoruz elemanları gerçekten merak konusu. Hiç böyle şey yok mu ya diğer e, türden bombardıman uçaklarımız? Ele geçirdiğimiz bombardıman uçakları. Abi naval bomberlar falan filan her şey olur ya. Her şeye ve herkese ihtiyacımız var abi. Close Air Support'undan tut e, fighter'lara kadar her şeye ve herkese ihtiyacımız var. Bütün hava kuvvetlerini şuraya seferber edelim. Allah Allah. Bizim uçakları orada yardırıyorlar ya. Adamların altı yüz uçağı var tabii orada. Bizim bu bölgeye belli bir miktar daha fighter sevk etmemiz gerekecek. Zaten çoğu noktada uçakları tutması bir parça problemli. Ama dediğim gibi yani İngiliz'i devirirsek bu savaşın kazananı biz oluruz. Merhaba, burada kırk sekizlik bir e, ordumuz var. Çok güzel. Bu kırk sekizlik ordunun ben ne yapacağını biliyorum. Buradaki kırk sekiz birim adamı şöyle bir tane daha general ver, bir tane daha ver. Bunlardan birini promote et. E, şimdi bunları da bir ikiye böl. Abi buradaki arkadaşlar içimizdeki Baltık devletlerini tutacak. Zira Baltık devletlerinden oldukça çekiniyorum. Yani bir de buradaki elemanlarla arkalanıp e, boğuşma isteğim gerçekten yok. Bu elemanların savaşa katılması durumunda etraflarının sarılı olmalarını ve hiçbir şekilde bana sıkıntı çıkaramamalarını istiyorum. O yüzden e, kırk sekiz birimlik orduyu ki yirmi dört diyor ama yirmi dört değil canım, kırk sekiz. Maraşel'den çekemedik değil mi o backline'ı? Abi Maraşel'den çek. Ya şu çocukların bize lülü yapma ihtimaline karşılık şurayı şöyle komple kapatalım. Bir yirmi dörtlük Switzerland'ın oraya kapatacağım. Aa, gerçi ben Avusturya'nın önünü kapatacaktım değil mi? Avusturya'nın da düşman tarafına gelmesini istemiyorum çünkü. Abi bizim orduların gitgide işi bitiyor ya. Bizim çocuklar Balkanları eziyor harbiden. Bizimkiler Balkanları harbi harbi eziyor ha. Yalnız beni arkalatmayın da aman diyeyim. Beni arkalatmayın oralarda sevgili İtalya.
Ben başka bir şey istemiyorum abi. Sadece arkalanmak istemiyorum ben. Evet, bombardıman uçaklarını çocuklar seri seri deviriyor. Japon'la e, saldırmazlık anlaşması imzaladık ki gerçekten Japonya'ya dalasım yok. Bizim elemanlara şöyle bir minik saldırılar düzenletelim. Buralara fazla ordu yığılmadan bunu yapalım ya. Merhaba. Buraya da aslında bir yirmi dörtlük yedek adam çekmek gerek ya. Hatta bak bir tane yirmi dörtlük geldi. Ama eminim ki biz bu yirmi dörtlüğü e, şeyin oraya verecektik. Biz bu yirmi dörtlüğü Sweden'ın oraya verecektik. Çünkü oradan böyle bir zarar göreyim istemiyorum. Merhaba. Şurayı tutar mısın? Ee, teşekkürler. Şöyle bir sana da işaret verelim. Buradaki ordu da gardiyanlık yapıyor. Onlara da şöyle bir tırpan işareti verelim. Abi sahada o kadar çok askerim var ki. Sahada şu an yedi nokta altmış yedi milyon asker var. yedi nokta altmış yedi milyon. Peki e, Balkanlarda tuttuğum bu orduyu yatırmaya değer mi? Benim elimde yeterince kaynak yok mu? Benim elimde yeterince kaynak var. E, Balkanlarda tuttuğum bu orduyu elimizde tutup gergin olmaya değer mi? Değmez. E, Balkanlara şöyle bir komple yüklenelim ki Balkanlarda hava sahası onların kontrolündeymiş ama ona rağmen ittirebileceğiz. Balkanlardaki işi ne kadar hızlı sonlandırırsak buralara o kadar hızlı dönebiliriz abi. Switzerland'e, Avusturya. Bu arada ilk defa heriflerin konvoylarından birini devirmişiz. Yani o kadar parçalanan uçağın arasında bir iki tane konvoy devirmek e, hoşuma gitmedi desem yalan söylemiş olurum. Elbette ki hoşuma gitti. Şöyle biraz agresif modda dalmalarını rica edelim. Yani sevgili İtalyanlar bu durumda ne yapacaklar bilmiyorum ama biz birazcık agresif saldıracağız buraya. Zira saldırabiliriz. Saldırmakta hiçbir çekincemiz yok. Askerimiz var, manpower'ımız var, e, ekipmanımız var. Bunların hepsi bir araya geldiğinde harika bir ordu yapıyor. Devasa bir ordu yapıyor. dört yüz tane birikmiş fighter uçağı var. Şu dört yüz tane birikmiş fighter uçağını da görev yerine bir sevk edelim. Bombardıman uçakları burada. Fighter'lar burada. Teşekkürler. Göreviniz belli. Ee, o bu English Channel'da ne kadar çok şey var ya. Abi merhaba. Siz de şuraya götürün uçakları. Baba merhaba. Sen de şu yukarı çek. Madem öyle artık savaş English Channel'da dönüyor. Götür uçağı. Savaş madem English Channel'da dönüyor artık. Mekan bizim abi. Yapıştır.
Şu an bütün hava kuvvetlerimi e, Southern Fransa'yı tutsun da şu beş yüz. Aşağı yukarı bütün hava kuvvetlerimi orayı indirmeye yolluyorum abi. Merhaba. Şuradakileri de e, English Channel'a yollar mısın? Abicim bir uçak kapışması oluyor burada var ya. Kafa kafaya ya. Kafa kafaya, gerçekten kafa kafaya. Bütün İngiliz hava kuvvetleriyle e, ne oluyor abi? Ya nasıl ama yani Amerika gerçekten Elay kanadına mı katıldı? Yo pardon. Amerika İngilizlere daldı. Allah'ım şükürler olsun. Şükürler olsun. Bir an yani bize karşı daldı zannettim. Harbiden ödüm koptu. Amerika Japon'la aynı faction'a girdi ve Amerika'nın Japon'la Japonya ile girdiği aynı faction şu an İngilizlere dalıyor. Yazıklar olsun ki. Yazıklar olsun ki. Yani gerçekten yazıklar olsun. İnsan bir bize de sorar. Ağam park kuralım mı ne diyorsun diye. Yunanistan'da faşist arkadaşlar. Yunanistan'da faşist, hiçbir sıkıntı olmaz ama şu an yapmamız gereken e, bir şey var, böyle dikkat etmemiz gereken bir ayrıntı var. Yani artık faşist devletlere dalarken e, birden fazla kez düşünmemiz gerekecek. Çünkü e, faşist devletler Japonya'nın tarafında savaşa katılabilir ve e, Japonya'nın yanında savaşa katılmaları demek Amerika'nın da bize karşı silah çekmesi demek. E, Amerika'da bize silah çekerse problem olur. Ve ben de o problemi yaşamak istemiyorum. Merhaba, bizim birlikler ne alemde abi? Birlikleri aşağı yukarı fullemişiz ha. Helal olsun bize. Bir İspanya kaldı burada. İspanya'nın da bana dalacağını pek zannetmiyorum. İspanya'nın oraya hava kuvvetlerini götürürüm de. Yugoslavya kapitüle edildi abi. İngilizlerle şu an çok feci kapışıyoruz. Şu an İngilizlerle ara, aramızda böyle inanılmaz bir kapışma var ama yani ee, dediğim gibi abi bizim fighterlar oraya yetmeyecek galiba ya. Hiçbir yerden böyle fighter falan gelmiyor mu? E bizim fighterları tıkır tıkır avlıyorlar abi. Tıkır tıkır avlıyorlar. Günde on altı tane hava kuvvetlerinden fighter uçağı basıyoruz ama yeterli gelmeyebilir. Ee, şöyle buraya birazcık abanalım mı? Hava kuvvetlerine birazcık aban. Bir de kendi lastiğimizi üretiyoruz yani. Kendi sentetik lastiğimizi üretmesek işimiz iş gerçekten. Ve e, şey de çökmek üzere. Türkiye'de çökmek üzere. Türkiye çöktükten sonra zaten mekan tamamıyla bizim. Komple e, Afrika'ya falan yöneleceğiz ki e, İtalya Afrika tarafına falan çıkarma atıyor zaten. E, burada Yugoslav'ın da icabına bakıyoruz abi. Vurun vurun inletin kardeş. Vurun vurun inletin ama e, şunu sil. E, o boşta kalan ordular var ya buraya canım.
Hiçbir askerde ünlem yansın istemiyorum buraya. Devam edin. Devam edin savaşınıza. Devam edin savaşınıza. Adamlar e, bizi harcıyor abi. Adamlar bizi harcıyor orada yani. İngiliz muhtemelen bütün hava kuvvetlerini seferber etti. E, açık gitgide artıyor. Biz bu hava kuvvetleri açığını biraz zor kapatırız gibi. Eksi üç yüz falan oldu elimizdeki uçak miktarı. Ürettiğimizden daha fazlası vuruluyor. Ürettiğimizden daha fazlası vuruluyor. Şimdilik e, görevleri bir iptal edelim. Şimdilik görevleri bir iptal edelim abi. Adamlar English Channel'da bir hakimiyet kursunlar. Dominion of India kapitüle mi? Nasıl ya? Siam Empire tekrardan hareketlendi. Aa, Çin'e dünyanın boost'unu bastık. Çin de böyle Amerika'nın yanına falan savaşa girerse var ya. Harika olmaz mı? Olmaz. Evet, evet. Bizim açımızdan gerçekten çok kötü olur abi. Bizim açımızdan gerçekten çok kötü olur. Hava kuvvetlerinin anası ağladı. Böyle beklersen bir parça dinlenmek istiyorum azıcık. O adamlar ne yaptılar öyle ya English Channel'da? Verdiler uçakların tamamını oraya. Abi hava kuvvetlerinin inanılmaz bir mücadelesi döndü orada ama maalesef, maalesef. Ee, burada Türkiye'nin icabına bakıyoruz. Niçin ilerlemiyorsunuz abi? Misal İzmir'i alalım. İzmir'i kendi topraklarımız arasına katalım. Buralara şöyle bir ilerle. İngiliz muhtemelen tamamıyla kendi karasına abandı. Tamamıyla kendi karasına abandı. Şu an ben İngiliz'in kuvvetle muhtemel kendi karasına hapsedilmiş olduğunu tahmin ediyorum. Şuradaki iki yüz birimlik orduya da şu bizim aldığımız yerleri e, şöyle bir korlamasının emrini vereceğim abi. Buradaki orduya diyeceğim ki gel e, burayı da korla, burayı da tut, e, şurayı da tut, şurayı da tut. Yani tutabildiği yerleri tutsun abi. Tutabildiği yerleri tutsun. Buraların limanlarına da gelip bakmalarını istiyorum. Evet, e, Türkiye'de artık komple bizim sınırlarımıza katıldı. Merhaba. E, şuralara batırmaya devam edebilir miyiz? Teşekkürler. Rodos'a ilerleyemiyorum. Rodos'un bizle alakası yok. Fransız'ı şuradan atar mısın? Teşekkürler. E, adalar zaten Yunanistan'da. E, şöyle yapalım. E, merhaba buradaki iki yüzlük ordu. Buradaki iki yüzlük ordunun şurayı, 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 burayı almasını isteyeyim şöyle. Bununla beraber e, burayı, burayı ve burayı da alsın. Tamam, yukarıyla birleşmiş oldu. E, şuradaki iki yirmi dörtlük ne yapıyor? Dur, buradakiler e, Baltık ülkeleriydi abi. Baltık ülkeleri. E, Türkiye'deki ordu burada. Tamam. Türkiye'deki ordu komple bu sınıra yerleşiyor.
Ee, şunları giderken ezin ya. Şunları giderken ezin abi. Bizimkiler ne yaptı? Ha, bizimkiler çocukları köşeye sıkıştırdı. O köşede bebelerin malamatını çıkarıyorlar. Çok güzel. O köşede bebelerin malamatını çıkarmaları hoşuma gitti. Pekala, pekala. Şimdi Türkiye'deki ordu ne yapar biliyor musunuz? Bizim ee, Türkiye'yi alan ordumuz. Adana tarafını falan da kendi himayemize katar. Şimdilik buraların etrafı falan bir sarılsın. Ee, Balkan ülkelerindeki elemanlar komple boşa düştüler mi? Neredeyse komple boşa düştüler abi. Çünkü oradaki iş e, tamamıyla bitti gibi. Vur oradan, vur oradan. Adamın orada ne saplayı var ne kaynağı var. Yukarıdan İtalyanlar vuruyor. Buradan da sen vur. Buradan da sen vur abi oradan. E, düşmanın yirmi beş milyon askerini yerin dibine gömdük bile. Bizim iki buçuk milyonluk askerimize karşılık, bakın bu sadece bizim savaş. Düşmanda yaklaşık on milyonluk bir kayıp var abi. Yaklaşık on milyon. Ki bu mükemmel bir rakama eşdeğer. Şimdi kendimize yeni yeni alanlar e, alacağız. Bu yeni yeni alanları nasıl alacağız? Gideceğiz Avusturya'da alacağız örneğin. İtalya'dan önce böyle girip küt diye almaya çalışacağız. Switzerland'a dalıp alacağız. Baltık ülkelerinin etrafını sarıp alacağız. Finlandiya'nın etrafını sarıp alacağız. Artık yavaş yavaş böyle ortalığın etrafını sarıp sarıp fethetme vakti. Ee, Türkiye'deki ordulara nasıl bir emir verebilirim? Misal şuradan bir tık ilerler misin? Abi sen de buradan bir tık ilerle. Bak sen de şuradan ilerle misal, bir tane orduyu burada bırakıp. Şu yukarıdaki adamları bunların öyle dımdızlak kaldı. Ellerim bomboş kaldı değil mi kardeş? Ellerim bomboş kaldı orada. Tamam. İlerle. Adamları biz köstürmeye devam ederiz ya. Bizim ordular da iyi, komutanlar da iyi, generaller de iyi. Bizden yana hiçbir sıkıntı yok. Güzel. Şimdi hava kuvvetlerinde eksik ne alemde? Hava kuvvetlerinde bir K fighter fazlalığımız var. Şu English Channel için tekrardan bir başvuralım bakalım o zaman. Ee, bu sefer ne yapacaklar bizim fighterlara karşı? Abi yapıştır fighterları. Ee, bir üç yüzlük bir fighter fazlalığımız vardı. Hemen bu fighter fazlalığını gözler önüne serelim. Ya birazcık hani e, hava kuvvetleri bağlamında ciddi olduğumuzu görsünler. Hava kuvvetleri bağlamında e, çok emek verdiğimizi görsünler. Şöyle e, bütün ordulara aynı emri vereceğim. Hepiniz bir English Channel'a yüklenin bakalım. Hadi getir uçaklarını. altı bin uçak buraya bakıyor. Hadi getir uçaklarını. Evet, adam da yığdı abi uçaklarını. Adam da yığdı uçaklarını ama bu sefer onların vurduğundan fazlasını üretebileceğimize neredeyse eminim. E, hatta şöyle yapalım. Bir onlu da bombardıman kuvvetlerinin oraya verelim.
İtalya'yı falan bombalıyorlar. Bizi ilgilendirmez aslında. Şu Southern Fransa'yı kurtarsak iyi olurdu da kurtaramadık. Hava e, şey support ekipmanları güçlendirmeye devam edelim. Hava kuvvetlerinde böyle bir tık daha iyi e, üniteler üretebilir miyim? Elbette ki üretebilirim ama bunlar için sanırım jet teknolojisini araştırmam gerekiyor. E, jet teknolojisi nerede? Jet motoru, jet motoru bin dokuz yüz kırk dört senesinde. Tamam. Hemen bilime yönelip jet motorlarını araştıracağım ve hava kuvvetleri için bize en faydalı olanları üretmeye başlayacağım. Abi düşman hava kuvvetleri ile bizim hava kuvvetlerimiz kıyasıya çarpışıyor orada. yüzde elliye yüzde elli gibi bir şey yani mekan. Onlar da getirdiler altı bin hava kuvveti. Biz de getirdik altı bin hava kuvveti. Yalnız bizim bu altı bin hava kuvvetinin yanına iki bin tane de bomberımız var abi. Adamların bombardıman uçakları da yok. Bizim uçaklar cayır cayır bombardıman çakıyorlar oraya. Bir yandan bizim e, depodaki fighterların sayısı da azalıyor abi. Evet, adamların vurduğundan fazlasını üretemiyoruz. Keşke heriflerin vurduğundan fazlasını üretebilsek. Şöyle bir hemen e, Avustur'u savaşa dahil edelim. Avustur'u savaşa dahil edelim. Fransızla İngiliz sen dalarsan biz de sana dalarız diyor. Umarım dalarsınız kardeş. Aslında e, Spain Republic'i bitirip e, daha geniş bir yaşam alanına sahip olabilirim elbette ama e, şu an oraya hücum etmek istiyor muyum? Bence oraya hücum etmemem için hiçbir gerekçe yok. Şöyle bir oraya hücum edelim. Yavaş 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 abi, yavaş yavaş bir yerden kırılacak onlar. Bir yerden kırılacak onlar da hava üstünlüğünü de almak lazım oraya. Bekle bekle, hava üstünlüğünü de almak lazım. Efendim şöyle bir Avustur'a giriş işlemini gerçekleştirelim. Avustur'a girecek Balkan ordularına da şöyle bir e, topyekün vuruş emri verelim. Avustur Ela'ya katıldı. Avustur Ela'ya katıldığına göre hemen biz onun işini bitirelim abi. Hemen Avustur'u bir komple alalım. Güzel. Avustur komple kapitüle edildi. Canım merhaba. Hemen sen buradan Switzerland'e. Evet abi, hava kuvvetlerinin kıyasıya savaşı hala sürüyor. Hava kuvvetleri gerçekten kıyasıya bir mücadele veriyor. Ve verdikleri bu kıyasıya mücadele benim gerçekten hoşuma gidiyor ama artık böyle hani jet yakıtlı uçakları falan sahaya sürmenin vakti geldi. Jet yakıtlı uçakları sahaya sürmezsek bizim için bir parça sıkıntı olmaya başlayacak gibi hissediyorum. Şimdi Republic Spain'e henüz giremem. Ee, Türkiye'nin aldığım bütün topraklarını kontrolüm altına aldım. Ee, şu Türkiye ordusuna ileride bir takviye yaparız. Baltık ülkelerine de bir bir dalmaya başlayacağım. Finlandiya'ya da dalmaya başlayacağım. Sweden, Norveç falan oraları da alıp İskandinav tarafında da hakimiyet kurmaya başlayacağım. Ve sanırım arkadaşlar tarihteki ilk atom bombası atıldı. Ee, ama nereye atıldı? Free Fransa'nın pes etmesi için mi atıldı?
Evet abi, tarihteki ilk atom bombasının nereye düştüğünü bilmiyorum şu an. Ama umarım bana düşmez yani. Benim ben e, topraklara tek tek hava kuvveti salmadım. De e, İngiliz falan atom basamaz ya. İngiliz böyle hem bu kadar bizle uğraşıp hem nasıl atom basacak ki? Aslında şöyle bir fırsattan istifade edelim, tamam mı? Fırsattan istifade edelim. Ee, şöyle yapalım abi. Şimdi sadece sadece bombardıman uçaklarını şuraya alabilir miyim? Tam bombardıman uçakları ve tank vuranlar buraya. Sonra sonrası yok abi. Sonrası yok. Alamıyorum elemanları. Şu uçakları bir adam akıllı bir yere konumlandırsam çok tatlı olacak da. Şuraya bir şey yapsana abi. Şuraya bir şey yap. Görevleri bir iptal et. Bütün uçakları aynı hangara toplamak kimin fikriydi acaba? Benim fikrimdi muhtemelen. Ee, tamam şu iki bini buraya al. Bu iki binin arasından bir tane iki yüz çıkar. Onu da buraya al. Ee, sonra buradaki fighterlar. Bunlar bombardıman uçakları mı? Aynen öyle lan. Bunlar bombardıman uçakları ha. İçeride ne kadar bombardıman uçağı kaldı? Şunlar kaldı galiba. Şunu da al. Bu da Close Air Support büyük ihtimalle. Bunu da al. Tamam, bunlar bombardıman uçakları. Bunlar buradan English Channel'ı bombalayabilir mi? Bombalayabilir. Şimdi bizim bu elemanları bölmemiz lazım. Bu elemanları şöyle bir bölelim. Bu elemanlardan bir kısmını şuraya. Bu arkadaşlar da İngiltere'deki bombardımana müdahale etsin. Şimdi bunlardan yine biraz böleceğim. Biraz geriye. Sen geriden buraya bir nokta iki K. Biraz daha böl. Bir tık daha böl. bir nokta üç buraya. Sen de böyle. Emir vermeyi unutuyorum bazen. E buraya fazla geldi abi. Buraya fazla geldi. Buraya bir üç yüz geldi uçak. beş yüz tanesini al kenara. Şunu da böl bir yarı yarıya. Hava kuvvetlerinin ayarlaması hep zordu. Her zaman da zor olacak galiba. Tamam, şimdi komple İngiltere'yi bombardımana maruz bırakmaya çalışacağım. Yani bir deniz alanında çarpışmaktansa. on üç bin mi uçakları var adamların orada? Bunların ne kadar uçakları var ya? Abi on beş ila yirmi K hava kuvvetleri var elemanların. Yani ben bu adamlara bombardıman yapıp war supportlarını falan düşüreyim diyeceğim de ya da stability'lerini falan düşüreyim diyeceğim de bu adamlara müdahale etmesi mümkün değil ki.
Ama hava üstünlüğünü bir şekilde aldık. Yani English Channel'da alamasak bile e, hava üstünlüğünü aldık elemanlarda. Şimdi bir saniye kardeş. Biz asıl e, önemli olanları unutmaya başladık böyle. Anakarada gelişmeye devam edeceğiz. Balkan ordusu buradan içeri girip Switzerland'ı komple yaracak. E, bununla beraber biz minik bir bölüm arası verelim babuşlar. Sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edelim. Bugün de Samed Güngör Ekstra YouTube kanalına iki Hearts of Iron dört videosu gelecek. Bilginiz olsun. E, bu seriyi elimden geldiğince hızlı ve güzel bir şekilde devam ettirmeye çalışacağım. Görüşürüz. Bay bay.